Herkese merhaba. Evet. Şimdi kuaföre geldim. Saçlarımı boyatacağım. Gördüğünüz gibi şu benim kendi orijinal rengim. Şu sarıları yaklaşık bir 6-7 ay öncesinde boyatmıştım. Ama artık beni sıkmaya başladılar. Yaz da geldi. Böyle bir değişiklik istiyorum. Bir havam değişsin istiyorum. O yüzden bugün kuaförüme geldim. Ne yaptıracağım konusunda herhangi bir fikrim yok açıkçası ama Yüksel Bey'e güveniyorum. Onunla birlikte karar vereceğiz. Hadi gidelim.
Bir tane şöyle Önleri niye şey oldu? Yıkandı.
Yandı.
Neden oldu ama yani ne yaptın onlara?
Hiçbir şey yapmadım, boyadan sonra oldu.
Boya, o zaman sen açıcıyla yap ya şey
Yok, ben işte annemin arkadaşı yaptı ya boya. Bunları açıcı, saçımı açtı.
açıcıyla.
Açıcıyla yaptı yani. Şu sarıya ulaşmak için.
Hı hı.
Hatırlıyor musunuz? Ben size gelmiştim, bir kere saçımı boyatmıştım. Ondan önce de ben evde böyle iki kere bayağı oldu. Kışın falan gelmiştim, kestirmiştim.
Tamam.
Ondan önce de evde annem böyle 2-3 kere benim saçımı boyamıştı. Hep boya akıyordu, saçımda durmuyordu. Sizde de gelmiştim sonra.
Hı hı.
O da bir süre sonra aktı. Hani saçımda hiçbir şekilde durmuyordu. Sonra renk değişikliği isteyince saç açıcı yaptı annemin arkadaşı.
Evet.
O da özellikle şu kısmı daha da kötüydü. Tiftik tiftikti de.
Şimdi o ne oldu biliyor musun?
Şu an bu iyi hali.
Daha önceki o açık olan saçlarım vardı ya, onların üstüne bu geldiği için ne oldu bu sefer?
Evet.
Saçların yıprandı, koptu yani.
Evet.
Bundan olma sebebi o. Şundan olma sebebi o. Buralarda o kadar açık renk yoktu galiba. Var mıydı gene onlarda? Altlarda da.
Şu diplerde, şu altlarda çok yoktu. Ama önlerinde vardı yani.
Evet. Ya zaten ön kısımların olduğu yerler belli zaten.
Şuralarda falan yine vardı da.
Ama buralar iyi gene yıpranmamış bak.
Aynen aynen, buralar yıpranmamış.
Buralar bir şey olmamış. Sadece kahkülün bir de şöyle bir şey.
Aynen.
Eğer ki kendin sen düzleştirici yapıyor musun?
Yani şu an pandemide hiç.
Ondan önce.
Ha, ondan önce yapıyordum.
Ondan önce Ondan önce yaptıktan sonra mı bu açıcı oldu? Açma işlemi yapıldı.
Evet, evet.
İşte ne yapıyor biliyor musun? Düzleştirici saçı öldürüyor. Öldürdüğü için de bu sefer de ne yapıyor? Bu saçtaki açma işlemi yapıldığında bu hale geliyor işte. Yani onu ya kısaltacak, keseceksin, başka türlü temizleyemezsin. O düzelmez.
Yani nasıl söyleyeyim? Buradaydı, yine aynı boydaydı. Ben kestim.
Evet. Tamam.
Ama her seferinde sanki bu tiftikler daha da yukarı çıkıyormuş gibi geliyor bana.
Çıkmaz.
Taradıkça ben anlamıyorum.
Yok yok.
Geçmiyor ama hiçbir şey.
Yok.
7 aydır böyle yani.
Bak onlar dediğin gibi olacak. Yani bunlara sadece şu kısımların önlerinin olduğu yerlere tekrardan bunlar kesilecek. Yani bunlar temizlenecek düzgün bir şekilde. Üstten kırıkları bunlar gidecek. Bu üsttekileri de aynı şekilde uçlarını kısaltacağız ama kahkülleri kısalacak. Onları kısaltmadan bir şey yapamazsın.
Hı hı. Yok, aynen.
Okey?
Değil de sen bunu atıyorum 20 günde, 25 günde bir ikinci boya yapacaksın. Ondan sonra gene kontrolüne bakacaksın, kendin bakacaksın. Gene kontrol edip bir süre sonra bakacaksın. Açılmalar varsa daha gene erken geleceksin. Yani üçüncüde toparlar bu. Yani dediğim gibi bu saçı o şekilde toparlayabilirsin ama hani ben diyorsan eğer diplerim çıktığında benim saçım belli olmasın diyorsan senin saçını bu renk boyatacaksın. O da çok koyu bir renk. Boyatmazsın ama ben gene de göstereyim.
Oo.
Yani 5 ile 6 arası karışım yapılacak zaten, o şekilde olacak. Eğer ki bunun tekrardan açılmasını istemiyorsan. O da dediğim gibi 5 ile 6 arası boyanacak. O boyandıktan sonra 20 gün içinde sen gene bunu bakacaksın. Yani böyle kötü bir renklere dönerse, açılıp açılıp aynı gene açık renge dönerse tekrar boyanacak. 3 sefer tekrar boyanacak. Ondan sonra saç toparlar. Sen bana açık renk desen de şimdi mesela gösterdiğim renkler açık. Şimdi açık renk dediğin andan itibaren açık renk mesela diyelim ki bak bu. Mesela fındık kabuğu. Mesela örnek veriyorum karamel. Bunlar hep açık renk. Bunlarda dibin çıktığında ister istemez renk farkı çıkar çünkü senin saçın dibi koyu. Kendi rengi. Yani en basiti kaşına bak.
Evet.
Kaşın rengiyle hemen hemen kaşın hatta biraz daha koyu ya da kalem mi sürüyorsun?
Yok, yaptırdığım için biraz öyle ama.
Ha. Ya ama şurada hayır şuradaki o yapılı gördüm ama buradakiler kendi saçın kaşın sonuçta.
Ya, aynen aynen, evet evet.
Tamam. Yani dediğim gibi kaşın hemen hemen şeye yakın. 5'ten biraz daha açık kaşın. Ama dibin dediğim gibi koyu. Yani ben buradaki şu açıklık, bu açıklık, bu tonlarda da yapsam
Peki şey yapabilir miyiz? Nasıl mesela atıyorum dibim kalacak ama diplerimden hafif hafif başlanacak daha açıklığa doğru.
geçişli omreli gibi olur.
Aynen aynen.
Olur ama bu açıklıkları gene kalacak. Yani açık olan yerler gene kalacak. Yani omreli dediğim
Peki son o zaman ben geldiğimde her seferinde ombre mi yaptırmam gerekecek?
bu bir ombre yapmayacağız biz bunu. Bu saç zaten sarı.
Hı hı.
Ben bu saçı sadece dip boya yapacağım.
Hı hı.
Yani dip boya yapacağım. Geçişlerini yapacağım yani. Geçişlerini derken buraların kalacak.
Hı hı.
Buradakilerini geçişlerini yapacağım. Şu öndekilerini kapatırız belki. Bunları kapatırız. Bunları aşağı doğru biraz aşağı indireceğim. Uçları da birazcık daha doğallaştıracağım. O olacak yani.
Tamam.
O şekilde olur. Başka türlü olmaz. Yani bana dediğin gibi dersen ki koyu renk ama yani dibim çıktığında hani fark etmesin dersen dibindeki koyu rengi boyamam lazım yani.
Yok yok, onu istemiyorum. O zaman dediğiniz ha?
Niye koyu renk istemiyorsun? Niye istemiyorsun?
İstemiyorum ya. Bana koyu geliyor.
Sen açık alıştığın için açık.
Evet.
Evet.
Bayağıdır açık alıştım ya.
Ya hayır, beyaz tenisinin rengi, koyu renk bence daha güzel durur. Sen bilirsin.
Hı hı. Yok.
He?
Hı hı.
Sen eski halini bilmiyorsun galiba. Eski halini senin öyleydi. Az çok hatırlarsın tabii ki.
Evet. Evet, evet. Hatırlıyorum.
Ama sen bayağı açmışsın saçını. Yani bayağı güzel. Yani renk iyi açılmış. Ama senin tabii ki senin açık renk. Saçın açık renk. Bir de bak.
Ya ben bu kadar açık böyle istememiştim de aslında.
Bak ben sana bir de şöyle bir şey göstereyim. Bunu yaptırdığın kim yaptı bilmiyorum. Annen arkadaşın neresi? Kim?
Şey, Rus bir arkadaşım var.
Bu şey protestanlar falan bir yer açtılar Yuvam'da, onlar mı?
Aynen.
Evet. Bak
Bir Studio diye geçiyor.
çizgiyi görüyor musun?
Evet, evet, evet.
Bu böyle olmaması lazım.
Aynen.
Ya ben bunu yok etmem için şöyle bir şey. Ben bunu yok etmeye çalışacağım ama gene ister istemez kalacak. Çünkü bu ilkinde böyle yapılmış. Mesela bizim yaptığımız omrelerde bu yok. Böyle bir şey yok. Bizim yaptığımız omrelerde bak şimdi.
Ay.
Bizim yaptığımız omrelerde ne var biliyor musun? Mesela bu çizgi böyle böylemesine bir çizgi değil de bizdekilerde böyle böyle geçişler var, anladın mı? O yüzden bu çizgi gözükmüyor.
Evet. Hı hı.
Mesela bu sadece burada değil. En basiti şuradan da kaldır. Al.
Evet.
Bak kimisi mesela daha yukarıda.
Saçın kalınlığını bile fark ediyordum. Burası farklı, burası farklıydı.
Bak kimisi mesela daha yani yukarıda, burası mesela daha aşağıda.
Evet, evet.
Görüyor musun? İşte onlar da farklılık var. Ben anca dediğim gibi yapacağım. Yani bu dip kısımlarını, peki dipteki rengini ne renk istersin? Dipteki rengin ne renk olsun? Şuralar ne renk olsun? Mesela fındık kabuğu güzeldir. Fındık kabuğu olabilir istersen. Şuydu o da. Şu olabilir.
Tamam, yani çok fazla belli olmayacak. Şimdi buradaki renkten çok ben şey yapamıyorum mesela ama hani buradan başlayıp çok hafif bir ton sonrasında biraz daha ne kadar açık olabilir de bilmiyorum ama.
Onu uçlarını doğallaştırırız. O sorun değil. Onu ben ayarlarım.
Tamam, tamam o zaman.
Problem değil. Yani
Hani çok açık bir fark olsa da yeter. Hani şu aradaki artık siz tonlamayı nasıl ayarlarsınız bilmiyorum.
tamam.
Hani
Ben hazırlayayım yani.
Şimdi kuaförden çıktım. Gördüğünüz üzere şu şekilde çok daha doğal bir görüntü elde ettik. Şimdi şöyle söyleyeyim. Saç açıcı yaptırdığım için, yani saçlarımı bundan 6-7 ay öncesine kadar açtırdığım için saçlarım aşırı derecede yıpranmıştı. Ve açıcı kullandığım için istediğim renk tonuna ulaşmamın çok daha zor olacağını söyledi Yüksel Bey. Şu an ilk boyamada bu şekilde. Yine gördüğünüz üzere bayağı bir toparladı ama istediğim renge ulaşabilmesi için yani 2 ayda bir veya ayda bir düzenli olarak saçımı tekrardan boyatmam gerektiğini söyledi. Saç açıcı olduğu için şu an bu boyanın altında bu rengini de çabucak atacağını söyledi. Hani attıktan sonra nasıl olur, nasıl şekillenir hiçbir fikrim yok. Şu an içime çok sindi. Diplerini bilerek birazcık daha bıraktırttım. Şu şekilde görebiliyor musunuz? Hani tamamen o sarılık, saç açıcının sarılığı izleri hala geçmedi. Hani altta duruyor ama en azından bir tık daha doğal görüntü elde etmiş olduk bu şekilde. Ben çok beğendim. Kuaförümden çok memnunum. Yüksel Bey her şeyle çok güzel ilgilendi, çok uğraştı. Zaten sürekli yıllardır ona geliyorum. Saçlarım tamamen ona emanet. Yani zaten size de videonun başında belirttiğim gibi ne yapacağımı bilmeden onun görüşünü alarak o şekilde ilerliyorum. Ona güveniyorum. İzmit'in gerçekten en iyi kuaförlerinden diyebilirim. İzmit'te olan, yaşayan varsa kesinlikle bu kuaförü gönül rahatlığıyla önerebilirim. Gördüğünüz üzere bence aleni bir fark var. Çok daha doğal durduğunu düşünüyorum. Evet, saç boyama videom bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak isterseniz de beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.